Videoya girmeden önce yaptığım bunca edit, bunca emeğin karşılığını vermek için sağ alttan bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız inşallah beğenen herkesin %50'si olur. Amin.
Ya hayır, Reyni istiyorum.
Kanka hayır, normal daha güzel ya. İçimi karartıyor amına koydum vampir.
Hayır.
İçimi karartıyor, içimi.
Umurumda mı sence?
Git. Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel.
Gel yanıma. Hani bekarlık sultanlık derdi.
Hadi gibi asıl sultanlık derdi yetti canıma.
Yetti canıma.
Yaşarım ben senle, gir kanıma, gir kanıma. Hadi vefasız sultan. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar'la birlikte yepyeni videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda dünyanın en iyi YouTuber'ı olan, hem TikToker hem de Minecraft YouTuber'ı olan Mevlana Growtopia var. Hoş geldin bugün Mevlana Growtopia.
Yani şimdi arkadaşlar ilk önce ben şunu diyeyim. Bu videoya gelmem için Nihat bana 500 lira teklif etti. Ben dedim ki 500 lira o yüzden 1000 lira olur dedim.
S**tir git amına.
O da 750 liram var cebimde, hiç son para olur mu dedi. Ben de tamam geleyim hadi dedim. Yani şu an benim buraya gelme sebebim bir bağış yapıyorum gibisinden.
Tamam, evet şu an komiklik yapmayı bırak artık. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu arada benim de Valorant kanalım var. Onu da kanalın açıklama bölümünden veya hani ana sayfa bölümünden bulabilirsiniz. Direkt Valorant ya da Nihat Valorant yazıp çıkabilir, çıkıyor direkt ara sayfa. Arama sayfası direkt Nihat Valorant yazdığında direkt çıkıyor. Konuşamadım, kusura bakmayın. Her neyse. Bugün yanımda Berat var. Bugün Berat var. Bugün ne yapacağız Berat?
Bugün ne yapacağız? Bugün set yapacağız. Nihat'ın eski setini yapacağız arkadaşlar.
Bugün benim, evet arkadaşlar, yeniden YouTube'a böyle daha ağırlık vermemin üzerine kendime ödül olarak eski setim yapacağım. Ama şimdi benim eski setim ne kadardı Berat? Hangi, bir de bir ton eski setim var. Sen biliyorsun tabii.
Golden Angel'lı olanı yapacaksın değil mi? Ama Golden Angel alamazsın ki. Fakirsin ki sen.
Evet, Golden Angel olanı yapamayacağım tabii çünkü fokusum yok. Sonra Golden Pickaxe'm yok.
Noob.
Ama <laughs> onun ezik versiyonunu yapacağım. Full çıkarttım kendime. Şu an naked'ım. Yani çıplağım. Naked, çıplak. Peki şimdi ben Platinum Blonde Hair aldım bir tane, tamam mı kendime Berat? Şimdi ben bunu nasıl beyaz sarıya boyayacağım? Ben bunu bilmiyorum kanka.
Kanka sarı boya alıp boyayacaksın.
Ama sarıya hangi nasıl boyayacağız? Kırmızıyla mı yapılıyordu? Neydi o lan? Bir dakika dur. 6 tane bundan alalım. Sarıyı nasıl yapıyorduk ki?
Kanka kırmızı ile yeşil yapınca çok alakasız bir renk oluyor.
Kırmızıyla yeşili mi yapıyorduk? Hangi renk o zaman?
Kanka sarı saç boyası var. Yok mu?
Sarı.
Ben var diye biliyorum.
Yok hayır, sarı saç boyası yok. Kırmızıyla...
Hayır, sarı ana renk değil mi?
Hayır oğlum. Değil. Kırmızı, yeşil, mavi, siyah bunların ana renk. Ben şu an renk de aldım kendime.
Kanka aa yok mu?
Ya oğlum Growtopia'ya ne zamandır girmiyorsun? 10 yıl oldu mu?
Var kanka bu arada.
Hayır, sarı renk yok kanka. Bat World'üne gel. Bird. Bot.
Ha evet şey kanka, iki tane kırmızı, iki tane yeşil, iki tane kırmızı, iki tane yeşil, bir tane kırmızı, bir yeşil.
Bat. Gel gel.
Kırmızı ile yeşili birleştireceksin.
Tamam gel. Gel yanıma, gel yanıma. Bat World'üne gel. B-A-T. Gel.
Ben var sanıyordum bu arada. Hiç saçımı boyamıyorum ki ben.
<clears throat> Saçın zaten senin hazır ama şey değil mi? Takma değil mi? Neydi o?
Yeşil saç işte. Nasıl yazıyor BAT? İki tane yeşil, iki tane kırmızı, iki tane yeşil, iki tane kırmızı, iki tane yeşil, iki tane kırmızı, iki tane yeşil, iki tane kırmızı.
En sağdayım. En sağda. İki tane kırmızı, iki tane kırmızı, iki tane yeşil.
İki tane yeşil.
Bu arada silleri de çalıyorlar. Bir tane kırmızı, iki tane yeşil. Yok bu değil oğlum.
Bir yeşil daha yap.
Hayır bu değil. Ah oluyor.
Ah güzel oldu.
Oluyor, dur.
Hah oldu. Güzel oldu. Değiştirme.
Bir tane daha mı kırmızı alsam? Oldu mu?
Yok yok güzel güzel oldu oldu. Şu an gayet iyi. Alma, hayır alma. Alma.
Dur deneyeceğim oğlum şam.
Kırmızı turuncu olacak saçın kanka.
Ananı. Bir tane daha yeşil alıyorum. Oğlum kumar gibi lan Berat. <laughs> Kendimi durduramıyorum ama.
Şimdi çok yeşil oldu. Oldu.
Oldu mu?
Evet oldu.
Tamam oldu. Peki benim sakalım var mıydı lan? Galiba sakalım yoktu. Yok oğlum, sakal nasıl olsun ki, fokus takıyordum ben.
Aynen yok sakalım.
Kas alacağız değil mi şimdi? Gel kas alalım. Bu muscle.
Hı hı.
Muscle. Nerede kas?
Muscle. Muscle.
Muscle. Muscle. Muscle diyorum kardeşim. Sarhoş kedi Türkçe İngilizcesi böyle ama.
Nihat'ın İngilizcesini düzeltmek çok eğlenceli bir şey arkadaşlar.
Gel bir tane kas aldım. Bir de kolyem vardı benim. Chain.
Evet, gold chain vardı. Nihat dövmeli olanı alsana kanka, dövme yaptır.
Evet, kolyem vardı.
O kadar sene geçti. Dövmeli olanı al.
Ben Aa, dövmeli şey mi var?
Gel Bay Muscle'a.
Kas şey mi var?
Evet aynen gel. Bak bundan alacaksın.
Oha! 10 VL amına alıyorum.
Al dövme yap.
Abi
Al. Abi.
10 tane alıyordum ben yanlışlıkla. <laughs> 100 VL'm gidiyordu.
Bruh.
Bra bra bra. Dur onları en son giyelim o zaman. Çıkartıyorum her şeyi.
Okey tamam. Bu gold.
Bu chain'e gidelim. Hayır, bu chain, bu chain, chain.
Hayır ismi chain değil ki onun, necklace. Bu gold'a gel.
8 VL buna veriyorum kanka hayatım. Bu 2 VL'yi de aldım. O zaman aldım. 8 tane aldım Berat. Berat 8 tane aldım. Oğlum yanlışlıkla 8 tane aldım Berat.
Kanka sen tam bir salaksın bu arada. Bir insan nasıl yanlışlıkla 8 tane alır?
Oğlum gitti, 64 VL'm gitti. Neyse bir tane de şey alayım. Fokusum yok. Mantıken direkt gözlük alıyorum. Oğlum gitti lan 60 VL. Bu arada arkadaşlar eğer artı VL kalırsa bunları da sizlere de atacağız. Okey.
DL almak istiyorsanız growoyun.com'dan alabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Öyle bir site varmış.
Aynen öyle. Bu pants.
Süper bir siteymiş.
Kasinoda katılmak istiyorsanız arkadaşlar Team Ace'den katlayabilirsiniz, açıklama kısmında onun linki var. Alıyorum bunu. Buydu galiba ya.
Aynen böyle birazcık bol bir pantolondu.
Bir tane alıyorum o zaman. Ha, ne oldu? İnandın mı? Salak.
Al abi. Bitti mi set şimdi?
Aldım. Yo bir dakika. Bu pickaxe'e gel o zaman. Bir de pickaxe bakalım kendimize.
Pickaxe mi alacaksın?
Pickaxe'yi yazmayı daha bilmiyorum. Yani o kadar İngilizce özürlüsüm ki. Pickaxe miydi?
Nasıl yazdın abi pickaxe'i? Hayatında hiç Minecraft'ta mı oynamadın?
Pickaxe yazdım ama. <laughs> Emerald pickaxe ne kadar? Kaç VL?
Çok VL kanka, 20 DL falan o.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Oo, 30 DL falanmış lan harbi. Diamond Flash X'e ne kadar?
8 DL.
Aa ucuzmuş lan. O zaman biz normal pickaxe alıyoruz.
Değil kanka.
Normal.
Kanka normal pickaxe alma. Git eline sarı bir şey al.
Ne alayım sarı bir şey?
Dur ben bakıyorum sana.
Bu hands'ten bakalım. Ne bakalım?
Bu hands gel aynen. Hand gitme çünkü hand dolu. Bak kanka senin eline ne yakışır biliyor musun?
İsimleri yazmıyor ki kanka. Nasıl alacağız buradan?
Bilmem. Bak eline borazan alsana kanka.
Yazanları alalım.
<laughs> Bak burada borazan var.
<laughs>
Aa bak buldum buldum. Şu manigun. Bundan al.
Bundan eskiden vardı biliyor musun? Ama Manigan'ı nereden bulacağız?
Bu manigun'a giderek.
90 VL Berat. Alıyorum.
Al.
Abi ilk defa ben alıyorum. Bir tane var. iki tane varmış zaten. İşte buradan 90 tane.
Çok pahalıya döndü ama al yani, sıkıntı yok.
Neyse alıyorum ya. Neyse. Hadi gel şimdi kombinimizi giyelim mi Berat?
Okey Berat bruh gel.
Ya da sarhoş bra gel. Sarhoş bra.
Öyle bir word mu var?
Evet benim kendi world'üm.
Bakayım.
Benim world'üm olduğunu bilmiyor musun? Aa.
Oo bu 80 VL, 80 VL bu.
Yapma. Yapma! Ver şunu. Ya Berat ver şunu geri. <laughs> Geri ver! Oğlum arkası niye böyle kaldı ya? Bu world'ün orijinali böyle değil mi kanka? Aa vallahi sana machine alıyorum kanka şu an.
Öldü.
Oğlum çok video para harcadık bu videoda. <laughs> Arkadaşlar ne olur like atın bak, bu kadar para harcıyoruz. Nerede lan sana machine ha? Varmış envanterimde, bir tane daha aldım amına.
Patron çıldırdı.
Neyse abi Sun Machine çok güzel gözüküyor. İçimi ferahlatıyor yemin ederim Sun Machine. Neyse gel. Abi kafalımdan giydim.
Fena değil.
Saçımı giyiyorum.
Yani okey. Şu ana kadar yakıştı bence.
Yani.
Kaslı. Oo oğlum çok iyi oluyor lan.
Aynen bu güzel. Bunu seviyorum.
Yakışıklı oldum. O zaman gözlüğümü takıyorum. Fışık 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 fışık. 64 VL aldım, chain'i giyiyorum. <laughs> Ya da bu. Hangisi? O bu.
Bu daha güzel. Bu daha güzel.
Bence bu güzel değil. Bu hafif ve güzel duruyor bence.
Hayır, Sarkan daha güzel.
Kanka Sarkan güzel değil. Bence bu kalsın. Neyse. Arkadaşlar yorumlarda belirt hangisi daha güzel. Elimdekini giyiyorum o zaman. Aa, bende bu varmış Berat.
Aynen.
Nasıl bu?
Bayağı iyiymiş kanka.
<laughs> Tamam, manigan giyiniyorum. Manigan.
Okey, bu güzel abi. Ben bunu seviyorum.
Pantolonumu giydim. Harvest Robinson'ımı giyiyorum. Oğlum şu zamana bence benzedim gibi. Bir Golden Pickaxe, bir de şey eksik.
Bir de Golden Angel eksik kanka.
<laughs>
Yani toplam böyle kafadan bir BGL falan eksik kanka. Kanka Angel çok kötü duruyor ya. Sarı olması lazım. Çalsana Blaze Wings alsana Blaze.
Evet değil mi? Kaç VL?
3 falan. 3, 2, 1. Ben de üşeniyorum biliyor musun?
Cidden 19 VL aldım. Adam şu oha salağa bak geri zekalı falan yazıyordu şu an. Meh yani yakıştı. Bak en azından şeyi var. Şeyi var. Bak böyle şeyleri var. Nasıl?
Ya bu adam karşıma gelip trade dese ben noob derdim bu adama.
Oğlum Harvest Robinson'ım var işte, 64-40 VL aldım. Hadi senin o dediğin şeyi giyiniyorum Berat. Ah bunu giyindim kanka.
Neyi?
Okey. Bence okey setim.
Bence de güzel ya, kötü değil.
Yani eski ama dur, dövmesiz maskıl giyineyim bir de. Oo şimdi biraz daha benzedim. Her neyse. Okey bence güzel oldum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar artık yeni setim bu. <laughs> Vallahi yeni setim bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada bu videoya like atıp kanalıma abone olan 3 kişiye 2 DL yani 250 VL'yi vereceğim. 3. kişiye 50 VL, diğer 2 kişiye de birer DL vereceğim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Aynen bildirimleri açmak zorunlu. Kanala abone olmak da zorunlu. Bu videoya like atıp yorumlara Grow ID ve Word Team yazmak da zorunlu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay, görüşürüz.